Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'un kapanışı itibariyle gün sonu genel değerlendirmesini yapayım, diğer piyasalara değineyim ve önümüzdeki günlerde bizleri ne bekliyor onu söyleyeyim. Bugün Cuma günkü son 2 saatlik satıştan sonra gelen bir tepki hareketini gördük. Sabah gapli bir açılış yaptı. Ondan sonra nispeten aşağı geldikten sonra bir bayrak formasyonu oluşturup ikinci kez üçüncü tepeyi oluşturmak üzere bir hamle daha yaptı. Fakat orada tutunamadı. Tekrar kar realizasyonlarıyla geri çekildiği görüldü. Dolayısıyla Borsa İstanbul'un çok da halen güçlü olmadığını söylemek mümkün. Buradaki kanalı henüz kırmış değil ancak bazı tahtaların bu kanalı kırdığını gördük. Daha Cuma'dan kırmışlardı zaten. Gün içerisinde de onay mahiyetinde çıktı. Buradaki yükseliş hareketi de tepki hareketi de onaydan ibaret. Arkadaşlar henüz normalde hedef bölgesi olarak süper trendin hedef alınması gerekiyordu. Ancak oraya çıkacak gücü henüz bulamadı. Yurt dışı tarihi zirvede olmasına rağmen bulamadı. Üstelik SP gap'li tarihi zirvede açtı. Fakat o da dördüncü kez gap'li olarak açıyor. Genelde biliyorsunuz gap teorisine göre üçüncü gap'lerin %80 doldurma oranı var ki dördüncü gap kesin dolar diyoruz. Yani bugün açmış olduğu gap'i doldurdu. Dolayısıyla bizim piyasamız nispeten borsa, daha doğrusu dolar yukarı çıkmış olmasına rağmen tepki vermedi henüz. Yani o güçlü tepkiyi bir anlamda görmüyoruz. Ve şu kanalda zaten bir realizasyon kanalı olarak görünüyor. Şimdi yurt dışı piyasalarında ne görüyor ona bakalım. Yalnız tepkiliydi. Yani negatif bir tablo en azından yoktu. Bazı tahtaların son derece pozitif olduğunu gördük. Bazı tahtaların ise son dönemde hızlı prim yapmış olan tahtaların ise bir sert geri çekilmeyle realizasyonla sonuçlandığını gördük. Bu kanal kırılacak olursa realizasyonların boyutunun artacağını ifade edelim. Şubat ayı zikzaklı ve temkinli olmayı gerektiren bir ay olarak karşımıza çıkıyor. Ocak ayında özellikle Şubat ayına dikkatinizi çekmiş, Şubat ayının riskleri barındırdığını ifade etmiştik. Yurt dışına satış geldiğinde de bizim piyasamız bundan daha hassas davranıyor. Yani en ufak bir satış geldiğinde bizim piyasamız bunu realizasyon olarak gösteriyor, tepki veriyor. Şimdi yurt dışına bir bakayım. Dow Jones'ta tarihi zirve görüldü. Saatliklere bakıldığında yine dediğim gibi pozitif açıldı. Son 2 saattir bir realizasyon satışı geldi. Fakat yine tepkili olarak devam ediyor. Yalnız oradaki hareketin de bir onaydan ibaret olduğunu söylemekte fayda var. Yani oldukça sığ bir piyasa görünüyor. O kadar hacimli piyasa neredeyse iştahsız bir duruş sergiliyor. Yani hacmin zayıf olduğunu ifade edelim. Bu da S&P'nin grafiği. S&P'nin bakın daha önceki dirençlerinde buraları hiç geçemediğini söyledik. Ve dünkü en sonki yayınımızda da S&P'de geri sayım başlattığımı, gün olarak da 5 günlük bir zaman dilimi içerisinde S&P'nin kırmızılar göreceğini, bir realizasyon tablosuyla karşılaşacağını ifade ettik. Umut ediyorum ki bu realizasyon yumuşak olur ve tüm dünya piyasalarında yumuşak şekilde ılımlı bir realizasyon diye karşılanır dedim. Şayet burayı kıracak olursa, ki geçmişte bunu sahte olarak kırmış, bakın şuradaki gibi sahte olarak kırmış ki ben burayı artık baş olarak değerlendiriyorum. Burayı sol omuz, burayı da sağ omuz olarak değerlendiriyorum. Ve ondan sonra da sert bir geri çekilme olmuştu. Yani ben burayı kırmış olsa bile tekrar sert bir şekilde geri çekileceğini ifade edeyim. Öyle bir genel değerlendirmem var. Buradaki yapının da bakın genişleyen üçgen yapısı içerisinde bir 3600-3550 noktasına kadar realizasyonun gelme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Ayrıca günlükte bakın ikinci gün ve bugün üçüncü gün, yani bundan sonraki süreç oldukça riskli bu kısım için, yurt dışı için. Dolayısıyla tüm piyasaları etkileyecek bir fiyatlamayla karşılaşabiliriz. Altında durum nedir? Altın bugün tepkiliydi. Gün içerisinde yapmış olduğum genel değerlendirmelerde altının 1830'a kadar çıkacağını ifade etmiştim. Şu an için hızlı bir çıkış oldu. Son 5-6 saattir. Hatta 5-6 saat değil 10 saattir diyelim. Hızlı bir tepki hareketi içerisinde. Bu tepkinin şu yeşil ortalamaya kadar gitmesi beklenebilir ancak aşırı aldıkları için şu an için geri çekilmesi daha sağlıklı gibi düşünüyorum. Bir realizasyon anlamında. Çünkü çok hızlı çıktı dikkat ettiyseniz. Bundan sonraki süreçte tekrar ortalamasına kadar gelip burası da onay aldı bir anlamda. Ondan sonra tekrar yukarı atmaya çalışacak ama orta vadede ben altının zayıf kalacağını ve 1750'lere doğru, 1700'e doğru belki borsadaki gelecek olan satışlarla beraber altında da satışın devam edeceğini düşünüyorum. DAX'ta yatay piyasa hakim oldu. Son saatlere doğru orada da kırmızı tablo görünüyor. Dün Nikkei borsası, Japonya borsası tarihi zirvesinde, Çin borsası önemli bir tepe yapmıştı. Bunu belirtelim. Ayrıca petrole dikkatinizi çekeyim. Bitcoin 42 bin dolarlara geldi. Oldukça primli Bitcoin'de ben yeni zirvelerin göreceğini düşünmüyordum. Öyle bir analiz yapmıştım. Fakat dikkat ettiyseniz şu anda yeni bir zirve görüyor. Fakat orada kalıcılık sağlayamadı. Negatif uyumsuzluk oluştu. Dolayısıyla negatif uyumsuzluk oluşması demek tahtanın bu Bitcoin'in çok da ileri gidemeyeceği yorumunu yapmamızı sağlayabilir. Ama dikkatle de izlemekte fayda var. Şu an için alımlar güçlü. Bunu da ifade edelim. Sert bir alım geldi. Petrole bir bakayım, bir de gümüşe bakayım. Önce gümüşe baktığımızda ne görürüz? Gümüş güçlü altına göre diye ifade ettik ki bugün de o gücünü koruyor. Altın da güçlü gerçi bugün ama gümüş daha iyi. Grafiği de gayet güzel. Şimdi kanalın üstüne doğru yaklaşık 28-29'lara doğru atma çabası içerisinde olacaktır. Altına satış gelince gümüşe de bir miktar satış gelmesi normal. Petrolde 60 dolarlar hedefti. Bunu ifade ediyorduk. Daha önce 55 dolarlarda kaldığı zaman petrolün 60'ı görmediğini, 60 aslında hedef olduğunu ifade etmiştik. Ama artık Brent petrol bakın 60'a geldi. 60'a gelmiş olması hedeflerin görüldüğü anlamına geliyor ki bundan sonraki süreçte yine petrol bakın tekrar bu kanalın içerisine girebilir ve bu da borsalar için negatif bir tablo olarak karşımıza çıkabilir.
Yani Şubat ayı nispeten realizasyon ayı olacak arkadaşlar. Tabii bu bizim endeks içerisinde güçlü tahtalar olmayacağı anlamına gelmiyor. Doğru tahta seçilirse yine kazanç sağlanabilir. Ancak endeksin geri çekilmesi demek BIST 100 ortalamasının aşağı dönmesi demek. Yani güçlü tahtaları bulmak daha istisna olacak. Bu yurt dışında da dediğimiz gibi kar realizasyonu gelecek olursa bu realizasyon tüm piyasalara yansır. Ben çok büyük boyutlarda çok keskin işte pandemi sürecindeki gibi realizasyon beklemiyorum. Ben daha çok ılımlı tablo bekliyorum. Yani ılımlı bir realizasyon bekliyorum. Orta vadede uzun bir soluklu olabilir bu hareket. Ancak ılımlı bekliyorum. Yani sindire sindire bazı tahtalar çıkmayan tahtaların tepki vereceği, aşırı çıkanların geri geleceği, işte böylece piyasaların nispeten dengeli kalacağı bir durumla karşılaşırız diye tahmin ediyorum. Dolarda cumartesi günkü yapmış olduğumuz analizde doların işte 7.05 ile bir yatay bant oluşturacağını, bir tepki gelmesinin muhtemel olduğunu, kama hareketi içerisinde hareket ettiğini, aşırı satıldığını, buranın altının aşırı iyimserlik olduğunu, orta vadede elbette ki kama teknik olarak da bakıldığında doların daha aşağı gelmesinin 6.80'e kadar gelmesinin muhtemel olduğunu, ancak bu bölgenin artık neredeyse taban anlamına geldiğini ifade etmiştik dolar açısından. Bir miktar daha işte şu kısma kadar, özellikle 6.80'e kadar süreç içerisinde tepkiden sonra süreç içerisinde buraya gelmesi normal karşılanabilir. Dolar açısından genel durumda bu. Yani ben dolarda hızlı ataklar beklemiyorum. Yani dolar çok iyimser olsa da, çok kötümser olsa da öyle diyelim, borsada borsayı etkileyecek yönü itibariyle de çok etkin, eskisi gibi çok etkin olmayacağını düşünüyorum. Yani doları baz alıp da borsada yatırım şu an için bir korelasyon kurmamakta fayda var. Öyle söyleyeyim. Yani dolar çok düştü, borsa çok çıkacak ya da dolar çok çıktı, borsada prim potansiyeli oluştu diye değerlendirmemek lazım. Onu özellikle belirteyim. Çünkü şu an için dolar kendi seyrinde hareket ediyor ve dikkat ettiyseniz tam bir geri dönüş formasyonu, ters çanak ve omuz baş omuz formasyonu şeklinde bir grafik oluştu. Neredeyse simetrik anlamda birbirine aynı, tam yapısal analizin modeline uygun bir yapı, simetri modeline uygun bir yapıyla geri dönüş yaptı. Ki eğitimlerde biz anlatıyoruz. Bu hafta 6 Şubat'ta yapmış olduğumuz eğitim çalışmasında arkadaşlara simetri modelini anlatmış. Simetriyle bir enstrümanı nasıl analiz edeceğini ve simetri modelinden yararlanarak geri dönüş hareketlerinin nasıl olacağını detaylarıyla birlikte anlattık. Bu işin son derece zevkli olduğunu ve işte yapısal analiz modeliyle yapılan teknik analiz çalışmalarının son derece keyifli olduğunu ve doğru sonuç verdiğini örnekleriyle beraber gösterdik. Bunlardan bir tanesi de işte dolar, gördüğünüz gibi doların grafiği ve simetrisi birbirinin aynı hareketin olduğunu neredeyse görüyorsunuz. Birebir örtüşmüş. Geri dönüşlerde de benzer simetrileri yakalamak mümkün. Borsada birçok tahtada bu simetri tekniği kullanılabilir ve simetri tekniğiyle de analizler yapılabilir. Şimdi ben tabii yapmış olduğumuz eğitim çalışmalarının devamını sürdüreceğiz. Özellikle bir sonraki hafta yine yapısal analiz modeliyle 2021 ve 2022 yılı beklentilerini model portföy ağırlıklı yapısal analiz, yapılara dayalı analiz yöntemi ve trade teknikleri eğitimi çalışmasını sürdüreceğiz. Bir de VIOP eğitimi kısmı var. Onda da yine online olarak özellikle VIOP'ta yatırım yapan kişilerin, VIOP 30 özellikle ama VIOP 30'da yatırım yapan kişilerin hangi algoritmik sistemle çalışmaları gerektiği, VIOP 30'un hangi algoritmayı kullandığı ve kuralların neler olduğu ile ilgili gerek Udemy kursu gerekse online eğitimlerimiz devam ediyor. Eğer ki burada yatırım yapılıyor ve ben niye zarar ediyorum diyen arkadaşlar varsa bu eğitimlerden mutlaka yararlansınlar diye tavsiye edebilirim. Söylediklerim arkadaşlar genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Onu da belirteyim. Bir analiz çalışmasıdır. Teknik analiz eğitimidir. Biz zaten eğitimci rolünü daha çok üstleniyoruz. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Bunu hatırlatmak isterim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın ola, hayrola diyelim. Şu an için endeks onay alma çabası içerisinde henüz mevcut kanalını kırmadığını ama yarın öbür gün önemli ve dikkatle izlenmesi gereken seviyelerde olduğunu belirtelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.